Evet arkadaşlar, bugün bedavaya araba satıyoruz. Bedava arabamız ne olsun? Bedava arabamız bu ya da bu olsun. Bu olsun. Tamam. Hemen girelim. Türkiye. Herkesin Evet, hadi girelim. Bu video çok kısa olacak. Ama uzun videoya koyacağım. Ben de mi var mı bir itirazım? Hemen gidelim. Birazcık kötü bir araba ama yine bedava olacak abicim. Daha ne istiyorsunuz? Takas. Çünkü bütün arabalarımı son motora aldım. Onları satmaya kıyamıyorum abi. Yemek yiyormuş gibi de davranıyorum ben. Ben yemek yemiyorum bir kere sen. Sen yemek yiyorsun bir kere sen. Ok Merve, ok ok Merve. <laughs> Ok Merve, ok ok Merve. Ağzıma yapıyorum Merve. Merve'ymiş Merve Merve. Uzgi, Uzi Gül. Uzi Güneymiş, Uzi Gül diyorum. Bedava araba satacağım. 3 2 1 0. Tamam. Koydum. Satıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bay bay.